Herkese selam. Bu hafta sizlere bu üzerimde görmüş olduğunuz elbiseyi nasıl yaptığımı anlattım. Hem de yaparken kumaş kullanmadım. Peki ne mi kullandım? Evde ihtiyacım olmayan bir şalı kullandım. Her zaman olduğu gibi yapması yine çok kolay olan bu elbiseyi nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız videonun devamını izleyebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak şalımızı dörde katlıyoruz. Alt tarafından ölçerek boynu ne kadar istiyorsak işaretleyip kesiyoruz. Burada kalan parçalarımızı da askımız için kullanacağız. Daha sonra kol oyuntusu vereceğiz. Bunun için isterseniz bu şekilde bir tişörtünüzü kullanabilirsiniz. Kol oyuntumuzu gösterdiğim gibi çiziyoruz ve çizdikten sonra da pay vererek kesiyoruz. Kestikten sonra şalımızı açıyoruz ve iki tane yan dikişini dikerek parçalarımızı birleştiriyoruz. Yan dikişleri diktikten sonra kol ağzını ilk kere içeriye kıvırarak dikiyoruz. Şimdi sıra askılarda. Bunun için kalan parçalarımızdan üç santim genişliğinde şeritler kesiyorum. Bunları ilk önce ucuca dikip birleştirip uzatacağım. Daha sonra tersinden katlayıp bir santimden dikeceğim ve çevireceğiz.
Diktikten sonra kenarındaki fazlalıkları kesiyorum ve daha sonra tel toka yardımıyla askılarımı düzüne çeviriyorum. Son olarak da elbisenin yaka kısmını ilk kez içeriye kıvırarak dikiyoruz. Ama ikinci kıvırma askıların geçeceği genişlikte olmalı. Diktikten sonra yanda kalan açıklıktan askılarımızı geçiriyoruz ve elbisemizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok az işlemle çok kolay ve güzel bir elbise yaptık. Sizler de elinizde kullanmadığınız şallarınızı isterseniz kendinize, isterseniz de çocuklarınıza dikerek bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp daha fazla bu tarz içerikte videolar görmek istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.